Sese doğru, yepis yeni bir maceraya doğru gelin gençler. Forest'ı hatırlıyor musunuz? Ya onun ikincisi çıktı ama ne büyük çilelerle. Ya ben nasıl aldım, nasıl indirdim hatırlamıyorum bile. Herkes büyük problem yaşıyor. Steam'de istek listesine eklenen en çok eklenen oyun. Oyunun ana menüsündeyim. Tabii ki biz bunu çok oyunculu ve kalabalık oynayacağız ama sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Tek oyunculu diyelim, bakalım oyun nasıl olmuş. Gördüğüm kadarıyla grafikleri müthiş geliştirilmiş, atmosferi çok geliştirmişler. Tekrar hatırlatıyorum, sizlerden en az 50.000 like bekliyorum. Helikopter sesi. Bak hala abone olmayanlar var, gördüm. Hemen durdurup aşağıdan abone olun, devam edin. Oy, grafikleri çok güzel. Gençler tabii o Forest çıkalı 6 sene oldu. Ay etrafa. Aa! Bakabiliyormuşum etrafa. Gençler beğenmeyi unutmayın. Like'ları gömçürün. No, düşüyoruz. Mayday! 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 Gizemli bir ada. Önümüzde de bir helikopter var. Pardon, düşmüyormuşuz. Düşüyoruz sandım ben bir an için. Allah'ım, yıldırımlar çakıyor. Pervane! Başka bir şeye bakın. Aa! Merhaba, sen kimsin? Edward Puffton. Aa gençler, askeriz. Askeri helikopter. Merhaba, selamünaleyküm Haşmet. Fişaymış. Ne? Ne diyorsun sen? Ben yazı yazabiliyor muyum acaba? Ha, bir an şey düşündüm. O da oradan animasyon yazacak mı diye. D. Ha, buradan bakabiliyorum. Bunlar kaçırılmışlar. 31 hafta önce kaçırılmış. Zor. Site haritası. Ha, bunları bize gösteriyor. E dersem çıkıyorum. Ne oldu? Müzik gitti. Of gençler, çok heyecanlıyım be. Fight Demons. Şeytanlarla savaş dedi. Allah! No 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 no. Mayday! Vurulduk! Mayday! Helikopter düşüyor! Mayday! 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 Allah! Tutun tutun tutun! Tutunun tutunun çocuklar! Hayır, gözlere bak, nasıl gözleri pörtledi. Bu arada çok yüksek grafiklerde oynuyorum. Düşüyoruz. No! Takıldım. Takıldım. Ben ağaca mı takıldım? Düşerken. Ha no. Oh, kurtarın beni. Houston, hey. Korktum bir an. Gençler korktum. Kurtar, el ver, el ver. İşte el ver. Pilot el ver, pilot. Aman dikkat. Ya ben de paraşütle takıldım sandım. Hayır. Arkadaşım.
No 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 no, sesler geliyor. Bir şey yapabiliyor muyum diye bakıyorum, yapamıyorum da. Bıçak. Kes oğlum. Ama dikkat. Hayır. Yağmur yağıyor bir yandan. Aç gözünü, aç gözünü, aç aç aç. Sen kimsin? Bu kim, uzaylı mı bu? No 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 no. Hayır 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 hayır. Gençler, hikaye başlıyor. Single player açtım. Tekrar hatırlatıyorum, yeni yeni gelenler varsa bir ön izlenim gibi olacak bizim için. Sons of the Forest, ormanın çocukları. 6 sene önce Forest'ta oynamıştık, hatırlayacaksınız. Furkan'la da çok oynamıştık. Ve ay, grafikler çok şahane. Oradaki tavşan mı? Ay, tavşancıklar. Tavşanlar. Aa, taş alabiliyorum herhalde. Yey. Aa, lütfen tavşanlara taş atacaksın deme bana. Dur, bu arada ben neredeyim? Etrafıma bakayım. Kimse var mı? Bana yardım edecek biri var mı? Gençler. Bir ses duydum. Kara kutu. Helikopterin kara kutu. Ses var. Yardım. Tamam. Geldim. Sen kimsin? Sen kimsin? Yardım et, yardım et. Arkadaşına yardım et çocuğum. Gençler, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kelvin'i kurtardım. Kelvin, iyi misin? Kelvin. Şşt, alo. Kelvin. <gasps> Beyin kanaması geçiriyor. Kelvin. O ne? Kelvin. Ha, bendesin. Bendesin. Bende kal. Bende kal. Beni takip et. Neydi o? Aa, bir daha D'ye basınca. Beni takip et dedim, beni takip ediyor. Etrafı çözelim biraz. Bak etrafta çok acayip. Arkadaşım sen öldün mü? Ölmüş. Yapacak bir şey yok onun için. Kozalaklar var. Hemen şu elindeki taşı bir atayım hele. Ha, G ile bırakıyorduk. Tamam. Şimdi şuna bakalım bir. Bakalım çantada bize. Oo, sargı bezi ve ilaç buldum. Bir tane bant ve ilaç buldum. Helikopterden geriye pek bir şey kalmamış. Kelvin. Gençler, hem grafikleri hem oynanış hem atmosferi biraz test ediyoruz. Sizler de düşüncelerinizi lütfen yazın yorumlara. Nasıl olmuş? Oynamayı düşünüyor musunuz? Gençler, hayatta kalma oyunu. Survival bir oyun biliyorsunuz. Bilmeyenler için tabii söylüyorum bunu. Ha, fişek var. Havai fişeğimiz var. Dur. Şurada bir şey var mı?
Ne çıktı ondan? Topla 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 topla. Bak bir şeyler daha düşüyor. Topla topla topla. Her şeye ihtiyacımız var şu an. Dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Bunu normalde daha kalabalık oynayacağız gençler. Merak etmeyin. Çok daha böyle eğlenceli olacak. Bu bir ön bakış olmuş oldu bizim için. Bilmeyenler için bir sürü yapı yapabiliyoruz. Bakın burada susuzluk var. Açlık var sağ tarafta. Onları tabii dikkat etmemiz lazım onlara. Ve bazı şeyleri birleştirip buradan alet edevat da yapabiliyoruz. Güzel. Kapat. Açmak için çarka bas. Tamam. Bakayım acil durum paketini açıyorum. Mayday mayday. Oo! Baltalar elimizde. Yey, gençler balta efsane değil mi? Balta efsane valla. Tamam. Şimdi gel Kelvin, beni takip et. Açız, açlığımızı yatıştırmamız lazım. O yüzden bu baltayı... Ha, kuş var. Şş, şş, şş. Eğil yere. Şş, şş. Yok bir şey, yok bir şey. Hey! Özür diliyorum kuş ama çok açım. İnşanın... Ne oldu? Niye alamıyorum? Alsana! Aa, öyle olmuyor muydu gençler? Kuşu alamıyorduk. İnşanın temellerini öğren. Ha doğru. Bizim bir an evvel tabii ev falan yapmamız lazım. Çit çubuk bulacağız. Çadır yapacağız, çadır. Peki. Aa, el yapımı mızrak diyor. Nasıl yapacağım onu? Bıçak. Başka ne lazım dedi? Çubuk. Çubuk nerede var? Çubuk. Al, çubuk var burada. Çubuk değil mi o? Çubuk almıştım ben, çubuk. Ha şurada. Tamam, çubuk. Başka? El yapımı mızrak, çubuk, bıçak, bant. Koli bandı. Dur, çok koydum. Başka ne eksik? Ha, iki tane çubuk. İki tane çubuk. Yay! Yaptım, tamam. Birleştir. Gençler ilk inşamız. El yapımı mızrak yaptık. Yay! Yalnız ben bir şey içeyim değil mi ya? İçeyim bakayım. Enerji içeceği. Lok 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 lok. Evet. Yok, çok susamamışım ama açım. Şunu yiyebiliyor muyum? Ha, yersem büyük ihtimalle sıkıntı olur değil mi? Pişirmeden yersem. Yiyin bakayım ne oluyor, görmüş olalım. Çiğ et yiyorum şu anda. Midem bozulacak kesin. Ha, biraz açlığımı şey yaptı. Tamam, şunu da alalım. Şimdi korkun benden. <laughs> Kelvin beni takip et. Aa, takipçi yazı var. Yo, yanlış attım. Bekleyin, kaçmayın benden. Kaçmayın benden. Akşam oluyor no. Beni burada yiyecekler, ham yapacaklar.
Oy! Aman dur, kaçmasana geyik. Geyik kaçma geyik. Gel buraya. Geyik neredesin? Bir şeyler çıktı bir sürü. Hayır geyik dur. Mızrağım seninle beraber gitti. Neredesin geyik? Geyik. Bu musun sen misin? Mızrağım nerede? Yo sen o geyik değilsin. No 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 no. Burada bir şey parladı sanki. Ne aldım ben? Taşmış. Ya bırak taş şimdi. Bırak. Şşş. <gasps> Kelvin dur, ödümü kopardın. Gençler orada turuncu bir şey var. Orada bir çadır var. Bizim gibi kurtulanlar var belki de. Beni takip et Kelvin. Bakalım başımıza ne işler gelecek. Şşş. Sakin gidelim de belki düşmanlardır, bilmiyoruz ki. Şşş. Kelvin ses yapma. Şşş. Müzik sesi geliyor Kelvin. Kurtulduk galiba. Bize yardım edin. Help me. Aa merhaba. O Kelvin sen misin? Oğlum burada ne olmuş Kelvin? Gençler, gizemli çadır buldum. Ya müziği bir kapat ya. Aa, acaba ama burada çok acayip vahşi şeyler dönmüş. Kelvin ne diyorsun? Kelvin gel bir uyuyalım gel. Yo gece olmadı ki, niye uyuyayım? Gerek yok tamam ama burayı spot olarak belirle yani, tamam mı? Ya da ben bir uyuyayım bakayım ya, ne olacak merak ettim. Görmüş olalım. Hop uyudum ben. Kelvin inşallah sen de uyumuşsundur. Hayır! Gece kalktım. Kelvin sesler geliyor. Sen misin? Işığım var mı benim? Fenerim var mı? Fenerim yok. İşaret fişeği. Niye benim fenerim yok ya? Etrafa bir bakalım, neredeyiz biz şu an? Burada birileri var kesin. Ay! Açsın diyor. No. Balık tutabiliyor muyum? Gençler bu arada fikri olanlar, yani bu yeni oyunu oynayanlar fikirlerini yazabilirler. Örümcek ağı var. Yani yönlendirebilirsiniz beni. Sizlerin yorumlarını okuyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu arada beğenmeyi de unutmayın gençler. Cansınız. Azıcık bir yüzeyim mi ben? Oh oh. Aa! Suyun içinde bir şey mi vardı? Ha taş. Tamam devam et. Tamam. Şimdi bak geçici olarak bir çadırımız var. Açız, avlanmamız lazım. Ay sen kimsin? Sen kimsin oğlum?
Ay sen kimsin? Sen kimsin oğlum?
Ödüm patladı, o nasıl bir ses? Kelvin yardım et. Ben bir ses duydum net ve hakikaten ödüm patladı. Gençler.
Tüylerim diken diken oldu ya. Susuz değiliz. Şunlar ne? Açık renk. Açık. Aa! Şaka mı bu? RGB yardım çantam var. Neler yapmışlar ya? Gece görmek için. Güzel mantık. Tamam, iyiyiz Kelvin. Burayı nasıl işaretleyebilirim? M'ye basıyordum. Şu anda buradaymışız. Bir şey yapabiliyor muyum peki? Dur, öyle değil. Öyle değil. Ha, bundan koruyorum. Aa, bakın. Şu anda bulunduğumuz yer orası. Şöyle gidersem bir şey varmış orada. Bak biraz yakınlaştırayım. Tamam, bu kamp yerini bulmuş bulunuyoruz şu anda. Tamam tam şurada. Acaba ne orası? Ha tamam, sağdaki minimap'te de göründü. Tavşan be. Neyse tavşan, seninle uğraşmayacağım şimdi. Kim var kim yok burada? Bura ne? Aa, mağara. Hay. Yok artık. Hayır, girme oraya. Hiçbir şey göremeyeceğim. Ne oldu, bir şey oldu. Neredeyim şu an? Mağaraya girdim. Tam girdim girmesine de. Hiç iyi fikir değil. Hiç iyi fikir değil. Ay. Allah'ım, her şeyden korkuyorum şu an. Bana ışık lazım ya. Şu ne, kurşun? Pil. Işık. Nasıl yapabilirim acaba ışık? Kelvin! Abi oda gibi bir yere geldim. Kelvin gel. Aa! Gençler, gizemli kamp buldum. Kimse yok değil mi burada? Işık nereden yanıyor? Burada bir sürü bir şeyler var. Işık, ışık. Işık şurada. Işığı açmam lazım. Topla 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 topla. Allah'ım, lootlara bak. Kelvin neredesin Kelvin? Gençler böyle yerlere girince Kelvin gelmiyor benimle demek ki. Dur, bitme sakın. Sakın bitme. Her şeyi alayım ben buradan. Bak orada ok falan var diyor. Bu ne? Aa, şey, printer. 3 boyutlu printer. Şu an bir geriliyorum. Şu an bir gerildim. Aa, burayı da kaydedebiliyorum. Tam kaydet. Ok ok. Ok gördüm, ok. Dur, yeni kayıt diyelim. Ok. Ne yapacaksam okları. Yay bulamadıktan sonra oku ne yapayım? Orayı orada uyuyabiliyoruz. Bunlar ne gençler? Ne olmuş buraya? Nasıl bir yerdeyim ben şu an? Selamın. <gasps> Aleyküm. Çok yalnızım. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Burada bir şey olmuş kesin.
O ne? Kol saati aldım. Tamam, devam devam devam. Şurada gizemli bir kapı var. Para para. Ne yapacaksam parayı. Allah'ım güzel yalnız, fişek de bitmiyor. Burayı açamıyorum. Ha, kart lazım diyor. Var mı peki benim kartım falan? Burada belki vardır. Şunlara bakmadık. Bak bir şeyler buldum ben. 100 yazıcı reçinesi bulmuşum. Gençler A3 3 boyutlu printer'dan demek ki şeyler yapabiliyoruz. Mesela alet edevat, mesela şey yapabilir miyim acaba? El feneri falan. Var mı ki öyle şeyler? Dur bakayım ne oluyor. Bunu koyduk. Tamam. Buradan bir şey üretecek. Bekle diyor bana. Bir şey üretiyor printer'ımız. Ne üretiyor şu? Ok üretiyor, ok. Ama neden ok? Yay! Topla topla topla. Okları topladım, tamam. Kartuş. Edit, resin, 3D printer şeyi. Buradan ha R yapınca değişiyor. Tamam, şişe, maske, kanca, teknik kafes, kızak. Gençler bir sürü bir şey yap. Maskeyi niye yap acaba? Kanca. Teknik kafes. O ne ki acaba? Kızak. Oklar, şişe. Merak ettim gençler. Teknik kafes. Öğrenmiş oluyoruz böylece işte. Üret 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 üret. Allah'ım ya. Çok güzel geliştirmişler oyunu yalnız. Hakikaten 10 numara. Bakalım ne işe yarıyor. Aldım onu. Teknik kafesim var artık. <laughs> Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Bakmadığım bir şey kaldı mı? Herhalde kalmadı. Bir tek şeyi bulamadım ya. Kart bulamadım, kart. Aa! Burada kendimizi zırh üretebiliyoruz. Bakın kol, başlık, gövde için, bacaklar için. Düz devam. Kelvin sen de hiç gelmedin, yardım etmedin be. Sen de hiç gelip yardım etmedin. Tamam, çıktık gizemli mağaradan. Kelvin burada mısın Kelvin? Kelvin kanka. Tamam, haritadaki o yerler demek ki gizemli mağaralar gençler. Onu öğrenmiş bulunuyoruz. Şimdi şuraya E mi çıktı orada bir yerde? Kelvin bak şimdi I dedim. Para mara topladık, dur. O teknik kafes ne acaba? Siz de merak ediyor musunuz gençler? Birleştir. Ha, bunu birleştirip bir şey yapabiliyorum. Anlamışko. Aa, bunu yiyebiliyorum. Tamam, ye ye. Bu arada Kelvin hiç acıkmıyor gençler. Robocop. O kadar yedik hani açtığımız hiçbir şey değişmedi. Şu neydi? Yazıcı reçinesi. Tamam. Güzel güzel.
Kelvin. Bak burayı da unutma. Burayı da bulduk. Pekala gençler. Tamam, burada bırakayım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi yani satın alması bile zordu. Steam patladı bildiğiniz. Daha kalabalık çekeceğiz. Merak etmeyin bu oyunu. Ama sizlerden süper bir destek beğenisi bekliyorum. Cansınız. Abone olmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.